Bu videoda biraz sert, biraz sivri ifadeler duyacaksınız arkadaşlar. Çünkü ben toplumların artık açık hava tımarhanelerine dönüştüklerini düşünüyorum ve bazı düşüncelerimi aktarmanın başka türlüsünü açıkçası bulamadım. Muhtemelen birkaç videoya sığdıracağım bu seride toplumların bizden yapmamızı istediği on aptalca şeyi konuşacağız arkadaşlar. Hem yaptığımız şeyleri biz mi istiyoruz yoksa toplum istediği için mi o aptalca şeyleri yapıyoruz? Bunun kontrolünü sağlamış olacağız. Hem de bir anlamda uyandırma çağrısı olacak bu seri. Hadi gelin başlayalım. bir. Çoğunluğu takip eden bir aptal ol. Eğer bir şeyi sevmediysem sevmedim demektir. O kadar. Şu güneşin altındaki hiçbir sebep sadece türdeşlerim çoğunluk olarak onu beğeniyor veya beğenmesi gerektiğine inanıyor diye o beğeniyi benim de taklit etmemi gerektirmez. Hoşlanmadığım ya da hoşlanmak istemediğim şeylerde modayı takip edecek değilim. Jack London. Çoğunluğu takip etmekte şöyle bir problem var arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz çoğunluk her zaman fikir birliği arar. Yani onların peşinden koştuğu şey gerçek, hakikat değildir. Fikir birliklerinin peşinde koşarlar. Güçlü olmanın peşinde koşarlar. Fazla olanın peşinden koşarlar. Bireyler gerçeğin peşinde koşarlar. Dünyada çok farklı şeyler başarmış insanlara bakarsanız hepsi, her biri toplumun dışındaki bireyselci insanlardır. En büyük bilim insanları, en büyük sanatçılar, en büyük düşünürler, dünyaya iz bırakmış insanlar, geleceği inşa edenler, hatta peygamberler hepsi toplumun kendilerine sunduğu o çizginin dışında, sınırın ötesinde yürüyen bireyselci insanlardır. Şöyle düşünün, bir milyon bilim insanını aynı hedef için, aynı amaç doğrultusunda bir dernekte, bir vakıfta, bir amaç için toplayabilir misiniz? Hayır. Ama bir milyon cahili çok kolay toplarsınız. Aklın ilerlediği toplumlarda örgütler, dernekler, camialar bunlara pek rastlanmaz. Ama aklın geri planda kaldığı toplumlarda bu tür şeylere çok fazla rastlarsınız. Çoğunluk aynı fikirde diye yanlış bir şey yanlış olmaktan kurtulamaz. Tolstoy. En çok siyaseti ve dini yönetenler olabildiğince kalabalık olmanın peşindelerdir. Çünkü buralarda ortak amaç fikir birliğidir arkadaşlar. Ortak amaç doğru olmak, doğru tarafta yer almak değil. Güçlü tarafta yer almak, kalabalık tarafta yer almak. Böyle istemelerinin altında da tabii ki hayvansal bir içgüdü var. İnsan ne kadar çok kalabalığın içindeyse ya da bir hayvan ne kadar kalabalık bir sürünün içindeyse kendi üzerine alacağı riskler azalacaktır. Dolayısıyla aklın geri planda bırakıldığı konularda, toplumlarda olabildiğince insanlar haklı, doğru, gerçek, hakiki tarafta değil, fikir birliğinin olduğu grupları tercih ederler. Bu şöyle bir risk doğuruyor arkadaşlar. Dünyadaki toplumlara bakarsanız maalesef bunun acı sonuçlarını görüyorsunuz. İnsanlar Haklı tarafta değil, ezen tarafta olmayı tercih ediyorlar. Kendilerini tatmin eden şeyler artık maalesef haklı olmak değil, ezen olma içgüdüsü, ezen olma durumu oluyor. Dünyanın çok farklı noktalarına gittim arkadaşlar. Belki birkaç ülke sayabilirim ama diğer hepsi istisnasız tüm toplumlar insanlara kalabalığa karış ki rahatsız edenin olmasın önerisiyle geliyor. İnsanlar da mutsuz olmamak için, daha doğrusu mutlu olmak için kalabalığın içinde, toplumların içinde kaybolmayı tercih ediyor. Böyle olunca da toplum aslında iki tür insan yetiştiriyor arkadaşlar. Birincisi kendi fikri olmayan, orijinalliği olmayan, karşısına bir soru geldiğinde fikir önderini dinlemeden kendi cevabını kendi üretemeyen, sürekli baskılanan, kendini ifade edemeyen, toplumun içinde karanlık bir nokta olarak, etkisiz eleman olarak yaşamaya devam eden masum tipler. İkinciler de cahil ama tehlikeli olan tipler. İnsanlarla dolu bir odaya girerdim ve beni sevip sevmediklerini merak ederdim. Şimdi onlardan hoşlanıp hoşlanmadığımı merak ediyorum. İnsanlar genelde çoğunluğun doğru yaptığına inanır arkadaşlar. Doğru seçeneği seçeceğine inanır. Birçok insanın, o kadar insanın da yanılamayacağını düşünür. Bu sebeple çoğunluğu takip eder. Bir A V M'de yemek katındasınız. İki tane yan yana burgerci var diyelim. Birisi bomboş, önünde sıra falan yok, hiç müşterisi yok. Biri bayağı sıra var önünde. Şimdi böyle baktığınızda hangisinden burger yemek istersiniz? Tabii ki önünde talep olandan, sıra olandan, kalabalık olandan, insanların çoğunluğunun tercih ettiği burgercıdan hamburger yemek çok daha mantıklıdır. İnsan beyni işte böyle çalışır. Hamburger seçerken bu metot çok sağlıklıdır. Bunu kullanın ama yaşamda genelde kalabalığı takip etmek hüsranla sonuçlanır. Çünkü insanların yanlış burger seçme ihtimali çok düşüktür arkadaşlar. Çünkü lezzetten hemen hemen kalabalığı takip ederek doğru lezzeti çıkarabilirsiniz. Ama insanların yanlış yaşama, yanlış düşünme ihtimali çok yüksektir. Neden böyle söylüyorum? Bir soruyla size düşündüreyim. Toplumda bilim insanı sayısı mı daha fazladır, aptal insan sayısı mı? Toplumda düşünür sayısı mı daha fazladır, cahil sayısı mı? Toplumların zekasını birden yüze kadar bir şemada eğer dağıtırsak toplum zeka ortalamasının aritmetik olarak hesaplayıp elli olacağını düşünmeyin. Muhtemelen yirmi otuz arasında bir yerdedir. Dolayısıyla toplumdaki ortalama insan aslında düşük zeka verimliliğine sahip bir insandır. Burada söylemek istediğim şey, çok aptal olmak da zordur, çok zeki olmak da zordur. Ama toplum ortalaması da elli değildir. Yani ortalama bir insansanız yirmi otuz arasında takılıyorsunuzdur. Çoğunluk bir insanı bilge yapmadığı gibi aptal da yapmıyor.
Rastgele davranmakla yetiniyor. Dünyada gelişmişlik seviyesine göre ülkeleri kıyaslayın arkadaşlar. Bir ülkede bireyselcilik ne kadar fazlaysa orada bireylere, insana verilen değer o kadar fazladır. Bir ülkede bireyselcilik ne kadar fazlaysa orada insanın fikirlerine o kadar çok değer verilir. O ülkede o kadar eğitim kalitesi yüksektir. Örneğin bir İskandinav ülkesiyle bir Orta Doğu ülkesini karşılaştırın. Eğitim düzeylerini karşılaştırın, insan I Q seviyelerini karşılaştırın, toplumların genel ahlakını karşılaştırın, göç haritasını çıkartın, hangi bölgelerden hangi bölgelere göçler oluyor bunu çıkartın. Bayağı düşünceleriniz netleşecektir, kafanızda bir şeyler oturacaktır. Bu konuyla ilgili de bir kitap önerim var. George Orwell'ın Hayvan Çiftliği kitabını okumanızı öneriyorum. Videosunda da on kişiye zaten dağıtacağım. Bu kitabı okuduysanız ya da bu kitabı okuduktan sonra ikinci önereceğim kitap yine George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört kitabı. Özetle arkadaşlar, çoğunluğu takip etmek bize atalarımızdan kalan bir içgüdü aslında, bir özellik. Çünkü ne kadar kalabalığın içindeysek o kadar yaşama ihtimalimiz artar, yiyecek bulma ihtimalimiz artar. Ama bugün böyle bir problemimiz yok. İnsan değişti. Dolayısıyla toplu takıl fikri artık modern insan için iyi bir önerme değil. Çevrenize bakarsanız örgütleşen, gruplaşan, kalabalıklaşan insanlara bakarsanız onların zihinlerinin gitgide mağaralaştığını, gitgide karanlıklaştığını görürsünüz. Çünkü bireysel düşünme, bireysel fikir üretme, analitik düşünme, muhakeme yeteneklerini kaybederler. Bireysellik başta insanlara korkutucu geliyordu arkadaşlar ama modern insan bunu çok rahat yendi. Eskilerin tabiriyle ne diyorlardı? Sürüden ayrılanı kurt kapar. Sadece çimen yemeliyiz biz. Herkes yanılıyor olamaz. E tamam, bu koyunlar için geçerli ama. Yani koyun sürüsündeysen sen sürüden ayrılırsan kurt kapar. Sen koyun sürüsündeysen herkes çimen yiyor diye sen çimen yiyebilirsin. E ben koyun değilsem ne olacak? O sürüye hiç girmediysem ne olacak? Sürünün bir parçası olmayı kabul etmiyorsam ne olacak? Ez cümle arkadaşlar, saçmalayan kalabalıkların bir parçası olmaktansa herkesin çimen yediğini ve çimen yemek istemediğinizi fark ettiğinizde oradan ayrıldığınızda kurt kapar gibi hissetmeyin. Kendinizi yalnız, anlaşılmıyor, sosyal normlara aykırı hissettiğinizde korkmayın arkadaşlar. Bu anlamsız, saçma, berbat bir topluluğun üyesi olmak istemediğinizin, onlardan kurtulduğunuzun habercisi olabilir. iki. Finansal olarak aptal ol. Bu başlıkta birkaç soru soracağım arkadaşlar. Birinci soru. Paranın nasıl basıldığını biliyor musunuz? Neden ülkeler halklarına yeteri kadar para basıp onları, her bir insanı, her bir vatandaşını zengin etmiyorlar bir günde? Modern insan en az on beş sene eğitim alıyor ama uğruna yaşadığımız şey dışında okullar bize her şey öğretiyor. Nedir uğruna yaşadığımız şey?
Herkes kendince manevi, felsefi şeyler, açıklamalar yapar. Hepsi uydurma. Uğruna yaşadığın şey nedir biliyor musun? Vaktini en çok harcadığın şeydir. Yani insanlara bu soruyu sorarken ne uğruna yaşıyorsun değil, vaktini en çok neye harcıyorsun diye soralım. Vaktini en çok neye harcıyorsan bu sorunun cevabı senin uğruna yaşadığın şeydir. Dolayısıyla modern insanın, günümüzde şu an dünyada yaşayan hemen hemen her insanın uğruna yaşadığı, taptığı şey paradır. on beş yıl eğitim alıyoruz. Her şeyi öğreniyoruz ama para ne demek öğrenmiyoruz. Parayı kullanmayı öğrenmiyoruz. Parayla ne yapacağımızı öğrenmiyoruz. Para kazanma sanatını öğrenmiyoruz. Zaten bilmediğimiz için bütün ömür boyunca paranın peşinden bu kadar koşuyoruz. Bilmediğimiz için koşuyoruz. Dinde de aynısını yapıyoruz. Okullar bize her şeyi öğretiyor. İşimize yarasın, yaramasın fark etmez. Her şeyi ezberliyoruz. Her konunun sınavına giriyoruz. Ama parayla ilgili bize hiçbir şey öğretmiyorlar. Nasıl kazanacağımızı, neden ihtiyacımız olduğunu öğretmiyorlar. Çok öncelerde insan avcı toplayıcıyken vaktini yemek bulmaya harcıyordu. Dolayısıyla o zamanlar zamanımızı yemekle takas ediyorduk. Milattan önce on binler gibi tarım devrimi gerçekleşti. Hayvanı evcilleştirmeyi ve toprağı işlemeyi öğrendik. O zaman da zamanımızı toprağı işlemek ve hayvanı evcilleştirmeyle takas etmeye başladık. Bugün bunların hiçbirine ihtiyacımız yok. Bir telefon uygulamasıyla istediğimiz yemek kapımıza geliyor. Dolayısıyla toprağı işlemekle, hayvanı evcilleştirmeyle, et bulmayla, yemek bulmayla vakit kaybetmiyoruz. Bu sefer de zamanımızı yemek ve arzularımızı satın almak için para bulmayla takas ediyoruz. On binlerce yıldır insan her alanda son sürat ilerliyor. Son on yılda geliştirdiğimiz teknoloji bütün insanlık tarihi boyunca geliştirilen teknolojiden çok daha fazla. yüz yıl önceye kadar insan ömrü hiç elli yılın, ortalama insan ömrü elli yılın üzerine çıkamadı. Bugün seksen yıllarda. Yani her şey gelişiyor gibi, her konuda ilerliyoruz gibi gözüküyor. Ama neden ihtiyacımız olan şeyleri satın almak için paraya köleliğimiz her geçen gün artıyor? Biri size bana beş liranı ver sana iki lira vereceğim dese kabul eder misiniz? Bana beş evini ver sana iki ev vereceğim dese, bana beş arabanı ver sana iki araba vereceğim dese, peki benim için beş gün çalış iki gün tatil kazan dese süper, hemen atlarız. Zamanın birinde bir deli çıktı arkadaşlar. Hadi beş gün çalışalım iki gün tatilimiz olsun dedi. Modern insan olarak bu beş iki kuralına uymaya, bu saçmalıkla ömür tüketmeye devam ediyoruz. Bir ay tatil için on bir ay çalışmak bir norm haline geldi. Bu ilginç değil mi? Peki bunları ne için yapıyoruz diye sorsam herkes para için diyecek, para kazanmak için çalışıyoruz diyecek.
Hayır arkadaşlar, bizler özgürlüğümüze sahip olmak için çalışıyoruz aslında. Kölelikten kurtulmak için çalışıyoruz. İnsanlara sorun, yüzde sekseni istemediği işlerde çalışıyor. Neden? Çünkü para kazanmak zorundalar. İnsanların çoğu tutkularından uzak şeylerde ömür tüketiyorlar. Neden? Para kazanıp tutkularını yapabilme hayali kuruyorlar. Dolayısıyla işin temeline indiğimizde aslında istediğimiz şey para değil. İstediğimiz şey özgür olabilmek, istediğimiz şeyi yapabilmek. Bunu da ancak çalışarak, sürekli para kazanma peşinde koşarak yapılabileceğini öğrendiğimiz için çalışmak, bütün ömrü bir işte öldürmek bir norm haline geldi. Bunu şuradan kendiniz de anlayabilirsiniz aslında. Şu an hayalinizdeki o hayatı yaşamak için aylık kaç paraya ihtiyacınız var? X paraya. Peki size birisi bir ömür boyunca her ay X para verse karşılıksız, şu an yaşadığınız hayatı, şu an yaptığınız işleri, şu an harcadığınız yirmi dört saati, o saatlerdeki dağılımı aynı şekilde mi devam ettirirsiniz? Her şey tamamen değişir değil mi? O halde paraya bakışımız para kazanıp para harcamak üzerine değil, finansal özgürlüğümüzü ilan edebilme üzerine kurulmalı. Yani parayı özgürlüğümüz için istemeliyiz arkadaşlar. Parayı özgürlüğümüz için kullanmalıyız. Nasıl özgür oluyorduk? Hayalimizdeki hayatı çalışmak zorunda kalmadan, daha doğrusu tutkularımız dışında bir konuda çalışmak zorunda kalmadan aylık ne kadar gelire ihtiyacımız var? X. Şu an her ne yapıyorsan yap. Aylık sana pasif olarak o X geliri sağlayacak bir model üzerine sürekli hiç durmadan yatırım yapıyor olmalısın. Bunun dışında para kazanıp para harcama metotlarının tamamı seni o kısır döngüden çıkaramaz. Sürekli tutkun olmayan şeylerde çalışmak zorunda kalan bir insan olarak yaşamını sürdürmek zorunda kalırsın. Bu başlık için bir film önerim var arkadaşlar. In Time, Zamana Karşı. Eğer izlemediyseniz mutlaka izleyin. Çok sarsıcı bir fikir üzerine kurulmuş film. Hatta izlediyseniz bu videodan sonra konuların tam olarak pekişmesi için paranın aslında net olarak ne anlama geldiğini anlamak için mutlaka tekrar hatırlamak için bir izleyin. Örneğin bir telefon almak kaç ayına mal oluyor? Kaç maaşına mal oluyor? İki maaşına. O telefonun sana maliyeti iki maaşın değil, iki ayındır. Bir arabayı almak için beş yıl çalışmak zorundaysan beş yıllık maaşınla o arabayı almıyorsun aslında. Hayatından beş yılla alıyorsun o arabayı. Bir ev almak için elli yıl mı çalışman gerekiyor? yirmi yıl mı çalışman gerekiyor? O kadar para vermiyorsun o eve. Hayatından yirmi yılını veriyorsun o eve. Yani şu hayatta harcadığımız şey aslında para değil. O parayı kazanmak için harcadığımız hayatlar. Yani harcadığımız şey aslında para değil arkadaşlar. Zaman harcıyoruz. Bir gömlek alırken bile birkaç dakikanı veriyorsun hayattan.
Çünkü o gömleği satın almak için kazanacağın parayı hayatından birkaç dakika, birkaç saat harcayarak kazanabiliyorsun ancak. Ne kadar paramız var bankada? En şanslımızın seksen doksan yıllık zamanı var. Eğer hayattaki tutkularımızı gerçekleştirmek için, istediğimiz her şeyi karşılamak için düzenli bir gelir olsa o hayatımızdaki seksen doksan yıldan ödemeler yapmayacağız. Ama bu olmadığı için toplumlar bu özgürlüğümüzü sağlamamızı istemediği için, sağlayanlar da bu matematiği tam olarak çözemediği için hala kendi hayatlarından ürünlere ödemeler yapmaya devam ediyorlar. Ama bu özgürlüğümüzü sağlayabilirsek o seksen doksan yılımızı hayal ettiğimiz hayat için yaşayabiliriz. Tutkularımız için o hayatımızı, kalan tüm zamanımızı geçirebiliriz. Ama toplumlar bizim borçlu olmamızı istiyor arkadaşlar. Sürekli bir şeyler peşinde koşmamızı istiyor. O özgürlüğümüzü elimize almadan harcamamızı istiyor. Reklam tabelalarıyla sürekli ihtiyacımız olmadığı, aslında sevmediğimiz şeyleri bize aldırmaya çalışıyorlar. Nefret ettiğin şeylerde çalışmazsan evini, arabanı geri alırız. O ayakkabıyı, o pantolonu alamazsın. Hatta istediğin şeyleri yiyemezsin diye bizi tehdit ediyorlar. Böyle bir tiyatronun içinde de ne oluyor? Özgürlüğümüzü elimize alamıyoruz. seksen doksan yıl tutkularımızdan uzak, hayat amacımızdan uzak, bir şeyleri satın almak için sevmediğimiz işlerde çalışarak geçiriyoruz. Evet, uzun soluklu bir video serisi olacak arkadaşlar. Her ay bir iki yeni video eklemeyi düşünüyorum. Toplamda da şu an on konu var önümde ama on beş yirmi konuya çıkabilir. on beş yirmi bu tarz konu işledikten sonra da seriyi bitirmiş oluruz. Bu pazar günü motivasyon ya da pazar günü verimlilik videosu gibi olmayacak. Bu videolar, bu seri bir anlamda da bir uyandırma çağrısı olacak aslında. Evet, videonun ortalarında da bahsettiğim gibi on kişiye George Orwell'ın Hayvan Çiftliği kitabını hediye edelim arkadaşlar. Katılmak her zamanki gibi çok kolay. Videoyu beğenin, yorumlara toplumun bizden yapmamızı istediği aptalca bir öneriniz varsa ya da yukarıda katıldıklarınızdan birini yazın. Ve son olarak da kanala abone olun. Bu kanalda faydadan başka bir şey görme şansınız yok. Söz veriyorum size. Birkaç gün sonra kazananları yorumlarda üste tutturulmuş şekilde göreceksiniz. Evet, güzel bir beyin fırtınası yaptık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz uygulama, biraz harekete geçme için bir video önerisi bırakmak istiyorum. Yeniden başlamak için on adım. Eğer izlemediyseniz mutlaka böyle sakin bir zamanınızla o videoyu izleyin. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Birkaç gün sonra yeni süper bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.